Neymiş? Kiminle? Ama nereye girecek?
Oradan tablo olarak çıkıyor. Biraz daha sadece hepsi üçü farklı mekanlara yerleşiyor. İkisi dükkana dönüyor. Biri yani ülke ülke çapında şey oluyor.
İntihar ediyor.
Biri sadece kendi durduğu yerde kalabiliyor.
Çok yer katladım. Hayır, diğer türlü yapman lazım ki açı buna göre.
Şöyle katladım. Diğer türlü böyle katladım.
Benim yaptığım doğruydu.
Böyle katla.
Ayşe abla Necmiye ile eşiyle kavga etmiş olmasına rağmen Burger, Burger King'den duvar dibinde milattan önce bol acılı Adana kebap.
Bakmayın başkasının
Başlıyorum.
Tagline derken gerçekten tagline mi?
Evet.
Birebir ölçek birebir yaptım.
Aynen birebir şöyle.
Hata oldu. Hani böyle bir video çektik, bir soru sorduk. Hani orada kalma süremiz bayağı uzundu.
Yedik ama durmadık yani. Sürekli yemek yedik.
Sonra o çizgi devam etse, sonra tekrar döndüğü noktada bir daha kendisi çevirip aslında adamın evden işe gidene kadarki bütün noktayı kağıt düzlemini düz gittiğini hayal etsek.
Ee, neydi o patates şey? Patates değil, şeker pancarı.
Soğan var işte bir tane tam, sonra onlar doğranmış halde var.
Aynen.
Stop motion'la onlar tek başına taşınıyor falan, onları yapabiliriz.
هلا خالص السهر الدولية؟
ايه. ما جيت شفت ما جيت شفت.
ها؟ İlk önce ha.